Herkese merhabalar, ben Buse, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kanalımda ilk defa çektiğim çantamda ne var videosu çekiyorum. Hadi o zaman başlayalım. Önce şöyle çantamı gösteriyorum. Çantam Mango. Oldukça büyük ve kullanışlı bir çanta. Hemen içinden biraz bahsedeyim. İçinde şöyle önce çıt çıtlı bir büyük gözünün kapandığı bir çıt çıtı var. İçinde de şöyle minik bir gözü var. Aslında hani çok kullanışlı bir çanta diyemem fakat poşet gibi büyük olduğu için ve ben büyük çanta taşımayı sevdiğim için çok severek kullanıyorum. Bu aralarda çok sık kullandığım ve favori çantam diyebilirim. Hemen içinden başlayacak olursam önce ilk elime cüzdanım geldi. Cüzdanım Bershka. Şöyle kartlıklı, işte para yeri olan bir cüzdan. Bu klasik bir cüzdan aslına bakarsanız. Ben bunu yaz geliyor diye beyaz almıştım. Çünkü beyaz cüzdanı yazın her şeyde böyle elime clutch olarak kullanmayı çok seviyorum. O yüzden çok beğenerek kullandığım bir cüzdan ve çok kullanışlı. Ama tabii artık eskimeye <laughs> başladı. Eğer olur da yine bunun gibi çok fazla işte kartlarımı koyabileceğim bir cüzdan vesaire eğer bir şey bulabilirsem mutlaka bunu değiştirmek istiyorum artık. Çünkü gerçekten eskimeye ve kirlenmeye başladı. Ne yazık ki deri gibi, aslında gerçek deri değil tabii ki ama deri gibi göründüğü için de çok çabuk kirlendi ve yıkayamıyorum. Bir çantamdan çıkan diğer şey de gözlük kılıfım. Gözlük kılıfım Accessorize. Normal şartlarda evet gözlüğümün bir kılıfı vardı fakat ben bu kılıfı çok severek kullanıyorum. O yüzden çantamda bunu taşıyorum. İçinde bir tane gözlük camı temizleme mendilim var. Bir de Ray-Ban'in şöyle içi kırmızı olan Wayfarer galiba bu modelin ismi. Bu gözlüğüm var. Yazın en çok bu gözlüğü kullanıyorum. Tabi diğeriyle biraz daha değiştirerek kullanıyorum ama genelde bunu kullanıyorum. Sahilde ve normal dışarıda kafama da takarak şöyle çok fazla <laughs> dolaşmayı sevdiğim için. O yüzden genelde yanımda <laughs> bu cüzdan oluyor. Çantamın içinden bir sonraki çıkan şey, ben bu arada yeni eve geldim. Bu yüzden çantamı hiç bozmadım. Sadece anahtarım içinde değil. Bugün ufak çaplı bir alışveriş yaptım. Biliyorsunuz daha önceki bir videomda bahsetmiştim. Burada Cosmoshi isminde bir kozmetik mağazası var. Ben de Note'u bir tek orada bulabiliyorum. Rossmann'ın yerini bilmediğim için. O yüzden ben de bu aldıklarımı Cosmoshi'den aldım. Note'un zaten kozmetik ürünlerini oldukça fazla seviyorum. Fondötenini ve concealer'ını çok severek kullandığımı da eğer beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. O yüzden Yine Not'tan böyle dayanamadım ve bir şeyler aldım. Öncelikle Not'un bu sene çıkardığı yeni bir yaz serisi galiba bu. Tam seri demek de doğru değil. Sanırım bir bronzer çıkardı. Bir de likit bronzerımsı bir şey çıkardı. Ben de çok merak etmiştim ve çok uzun zamandır Flormar'ın bronz pudrasını kullanıyordum ama sanırım artık onun kullanım zamanı geçti. O yüzden eskiden aldığım o çok severek kullandığım o canlı görüntüyü ne yazık ki ondan görememeye başladım. Şu an belli oluyor mu bilmiyorum. Yanağımda da o var. Fakat sanki bana biraz çamurmuş gibi bir görüntü veriyor. O yüzden sanırım onu elimden çıkartacağım. Bu da Not'un yine bronz pudralarından 30 numarası. Şöyle göstereyim. Rengi evet biraz şu an sanırım ekranda daha açık görünüyor ama aslında koyu. Yani mağazadaki bayan benim elimde denemişti. Şimdi tabii sarı ışıkta belli olmayacak galiba ama evet, şuradan hafif yansımasını görebilirsiniz. Biraz koyu gibi ama umarım rengim açıldıktan sonra kışın yine severek kullanırım. Genelde çünkü buğday tenliler ne yazık ki <laughs> helikopter <laughs> benim şu an video çekmeme izin vermiyor. Bu pudrayı da seveceğimi düşünüyorum. Bu arada Cosmoshe'de Not ürünlerinden bir tane alana istediğiniz bir maskara hediyeydi. Ben daha önce Not'un bir maskarasını aslında deneyimlemiştim. Bu volüm veren maskarası sanırım direkt volüm diye geçiyor. Onu denemiştim. Fakat hiç memnun kalmamıştım. Çünkü fırçasını içinden çıkardığım zaman çok yoğun ürün geliyordu. Kirpiklerime iki kat uyguladığımda doğal olarak kirpiklerim uzadığı için her yere bulaşıyordu. Temizlemesi çok zor oluyordu ve bütün makyajım mahvoluyordu. Ben de hiç hoşlanmadım. Söylemiştim hani ben bu hediyeyi almasam olur mu diye. Kadın dedi ki belki o seriyle ilgili bir sıkıntı olabilir. Bana orada hemen paketindeki ürünü açtı ve gösterdi. Evet, ondan bu kadar ürün çıkmıyor. Bu da hangisiymiş? Hemen bakıyorum. Long Lash maskaraymış. Sanırım uzunluk veren bir maskara. Fırçası da şöyle ince ve hafif kıvrımlı. Daha henüz denemedim, dediğim gibi bugün aldım. Ama en kısa zamanda bunu da deneyimleyip yorumlarımı mutlaka paylaşacağım. Ufak çaplı bir alışverişin sonuna geldim. Daha sonra çantamın içinden şöyle iki tane kim bilir nereden aldığım <laughs> tekli ıslak mendiller var. Ben genelde paketli olarak değil böyle teklileri daha çok seviyorum. Daha kullanışlı oluyor. Çünkü öbürünün üstü çıkıyor, işte kuruyor vesaire. Bir diğeri çantamda her daim bulundurmaya çalıştığım Selpak mendil. Tabii bu Selpak değil ama. Mide ile ilgili problemler yaşadığım için bir mide ilacım var.
Ve bu aralar <laughs> çok yakın arkadaşım olan Bepantol. Bunu her daim çantamda taşımaya çalışıyorum. Çok severek kullandığım favori parfümüm Zara Textures. Bunu da çok severek kullanıyorum. Çantamda her daim taşıyorum. Ki bugün bunu sıkmıştım, bu yüzden yanımda. Telefonumun kulaklığı var. Yine telefonumun şarj aleti var. Evet, çantamın içinden telefonum çıkmadı. Çünkü ben videolarımı bir HD kamerayla değil telefonumla çekiyorum. Telefonumun kamerası 4K video çekimi yapabildiği için bir kamera alma gereği duymadım. Telefonumun modelini de merak edenlere Note 5 kullanıyorum. Ve çantam şu an bakalım içinde bir şey kalmamış. Şöyle çantam bomboş kaldı. Sadece şuraya bakmayı unuttuk. Şu an aklıma geldi. Bugün şu an dudağımda da görüyorsunuzdur. MAC'in Kinda Sexy'sini sürmüştüm. Bu yüzden yanımda da yedek olarak Kinda Sexy'yi aldım. Çantam artık tamamen boşaldı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.